Adamı aldım. Malları sakladığı depoyu da buldum. Siz haklıymışsınız. Salman kendine yeni bir tedarikçi bulmuş.
O Salman birazdan arayıp kıvırmaya başlar. Ona umduğundan çok daha büyük bir ceza keseceğim. Kimmiş tedarikçi? Alo. Ali Rıza, tedarikçi kimmiş?
Adam şu an baygın. Uyanınca öğreneceğiz. Kimsin lan sen?
Oğlum ne önemi var lan? Sen Haşmet Gürkan'ın adamı olduğuna göre zaten birazdan benim kafama sıkacaksın. E sık. Boşuna uğraşma, benden laf alamazsın.
Bu telefonun sende ne işi var?
Niye soruyorsun?
Soruma cevap ver, kimsin sen?
Sadi Aksoy.
Alo Sadi, aslanım hayırdır?
Senin kaç tane aslanın var Muzaffer amca?
Sadi hayatta mı?
Şimdilik.
Bana bak, sakın bir şey yapma, geliyorum. Sakın.
İki yıldan beri Salman'ı iş yapmak için ikna etmeye uğraşıyorum. Bu Burak Ersoy'la birkaç sevkiyatı aksatınca sonunda Salman ikna oldu yani. Ona silah tedarik etmem için.
Silahları nereden temin ettin?
Sırp mafyasından. Rahmetli pederin eskiden kalma bağlantıları sayesinde silahları temin edebildim. Eğer bu partiyi tamamlarsam Salman dört parti daha alacak. Dur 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 bak. Bak oğlum aptallık etme. Benim düşmanım Haşmet, seninki Ersoylular. Birleştirirsek gücümüzü hepsini bitiririz.
Boşuna tüketme nefesini. Artık benim düşmanım konsorsiyuma karşı duranlar.
Yapma! Yapma!
Ali Rıza Sadi'nin zulasını da patlattı. Göndereceği ilk parti mala da el koydu.
Salman artık kimle oynadığını anlamıştır. El konulan malları Salman'a iki katı fiyatla satarız ha Haşmet Aga.
Salman artık bırak tedarikçi aramayı, bizden başkası bedava silah verse bile almaz. Tırsmıştır.
Ali Rıza büyük iş başarmış. Bunu inkar edemem. Lakin bizden emir almadan sıkması olmaz.
Size söyledim. Bu çocuk arıza. Abi kulağını çekmelisin. Bizden habersiz iş yapmasın.
Emri ben verdim. Mithat.
Emri ben verdim. Ali Rıza da layıkıyla uyguladı. Burak'ın dağıttıklarını topluyoruz. Olan biten bu. Başka yere çekmenin manası yok.
Nasıl geçti baba?
Yeni sevkiyat var Burak. Derhal hazırlıklara başla.
Ne sevkiyatı? Silah yok elimizde.
Ali Rıza Salman'ın tedarikçisini bulup silahlara el koymuş.
Kimmiş Salman'ın tedarikçisi?
Sadi Aksoy.
Sadi Aksoy. Sadi'yi ne yapmış?
Yine yanlış soru. Bize rakip olmaya teşebbüs edene ne yapılması gerekiyorsa onu yapmış. Neyse ki sevkiyat hala bizde. Allah'tan işler o noktaya gelmedi Burak. İzle.
Boşuna tüketme nefesini. Artık benim düşmanım konsorsiyuma karşı duranlar.
Yapma! Yapma!
Sadi'nin senin adamın olduğunu niye bana söylemedin?
Sadi benim adamım değil. Mafya babası olmaya özenen kullanışlı bir piyon. Konsorsiyumla rekabet etmek istedi. Ben de yıpratır diye yolunu açtım biraz. Ama senle olan operasyondan önceydi bu.
Ne yapacaksın ona?
Yurt dışına yollayacağım, güvenli bir yerde saklanacak.
Benim ondan öğrenmem gereken şeyler var.
Senin ondan öğrenmen gereken şeyler operasyonu riske atabilir. Halide'ye söyleyeceğin her şey seni deşifre edebilir.
Ailesini kimlerin öldürdüğünü bilmek Halide'nin hakkı Muzaffer amca.
Ali Rıza, Sadi bu konuda bir şey biliyor olsa ben çoktan öğrenip zaten kullanmaz mıydım?
E bir de ben bakayım. Gözünden kaçan bir şeyler vardır belki.